Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugüne dair gazetelerde yer alan Galatasaray haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlere geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kongo milli takımında yaşadığı diz sakatlığını atlatıp çalışmalara başlayan Christian Luyindama sahalara dönmeyi iple çektiğini söyledi. Yıldız futbolcunun eğer lisans işlemlerinde esneklik olursa sezonun kalanında forma giyebilirim dediği öğrenildi. Bildiğimiz gibi Luyindama Kongo milli takımında sakatlanmış, sezonu kapatmıştı. Hal böyle olunca da Galatasaray Luyindama'ya bu sene için lisans çıkarttırmadı ve sözleşmesini askıya aldı. Luyindama şu anda sakatlığını atlatmış durumda. Florya'da tek başına çalışmalarına devam ediyor. Hastalık sebebiyle lig durduğu için eğer lisans konusunda bir esneklik olursa kalan maçlarımı oynayabilirim, hazırım mesajını yollamış. Ama T F F'nin ben böyle bir şey yapacağını pek düşünmüyorum. Eğer lisans çıkmadıysa tüm sene oynayamaz. Bir esneklik de yapmazlar. O yüzden Luyindama'yı gelecek sezon bekliyoruz. Zaten Luyindama bu sene oynasaydı Aston Villa veya Everton'a tam on beş yirmi milyon euro arasında bir bedelle transfer olacaktı. Ama sakatlanınca bu sakatlık durumu hem Galatasaray'ı hem de Luyindama'yı çok etkilemiş oldu. Ama büyük ihtimal Luyindama satılacak. Ya bu sene ya da önümüzdeki sene. Galatasaray'da Gaich iddiası sürüyor. Arjantin basını Galatasaray'ın Adolfo Gaich ile ilgi duyduğunu yazmaya devam ediyor. yirmi bir yaşındaki bir doksan boyundaki Arjantinli santraforun sarı kırmızılara gideceğini belirtiyor. Cimbom'un genç ve para kazandıracak futbolcu tanımına uyan Gaich, San Lorenzo'da forma giyiyor ve piyasa değerinin on bir milyon euro olduğu ifade ediliyor. Galatasaray'a göre biraz pahalı bir futbolcu. Çünkü Galatasaray şu an finansal fair play kıskacında. Yani bir futbolcuya tam on bir milyon euro vermesi gerekiyorsa eğer on bir milyon euroluk da satış yapması gerekiyor. Şu anda öyle bir imkanımız var mı? Falcao'yu isteyen Arap kulüpleri var. Yaklaşık on on beş milyon euro civarında bir bedel ödemeye hazırlar. Onun yanında Feghouli de satılabilir. Ama buradan gelecek tüm parayı Gaich gibi bir futbolcuya yatırım yaparlar mı? Orası düşündürür. Finansal fair play varken böyle genç ve potansiyelli oyuncuları almak çok da kolay olmuyor. Galatasaray'ın bu sene kiralık futbolculara yönelmesinin tek amacı finansal fair play'di. Ama finansal fair play bir sene sonra sona erecek. Yani istediğimiz futbolcuyu istediğimiz gibi alacağız. Okay Yokuşlu transfer kararını verdi. İspanya La Liga ekiplerinden Celta Vigo'da forma giyen Okay Yokuşlu'dan Galatasaray'a kötü haber gelmiş. İspanya La Liga ekiplerinden Celta Vigo'da forma giyen milli futbolcu N T V Spor'a yaptığı açıklamada şu an için Süper Lig'e dönmeyi düşünmediğini söyledi. Okay, Galatasaray iddiaları ile ilgili Türkiye'ye dönme konusunda asla olmaz diyemiyorum. Şu an için gündemimde yok. Ancak bir gün ülkeme geri dönebilirim açıklamasını yapmıştı. Daha önceki haberlerde Fatih Terim'in ısrarla Okay Yokuşlu'yu istediği yazıldı.
Bildiğimiz gibi Okay Yokuşlu dost pozisyonunda ve biraz ağır futbolcu. Ama Fatih Terim öyle futbolcuları pek tercih etmiyor. Daha box'ta box oynayan, daha hareketli, hem ileri hem geri gelebilen dostları tercih ediyor Fatih Terim. Gelir mi gelmez mi pek bilemem. Ama Okay Yokuşlu'yu çok istediğimi söyleyemem. Sizin düşünceniz nedir? Okay Yokuşlu Galatasaray'a gelmek isterse siz de kabul eder misiniz? Galatasaray'a çifte müjde. Cimbom'un kiralık gönderdiği Maicon ile Diagne'ye talipler var. Nottingham Premier Lig'e çıkarsa Mbaye Diagne için Galatasaray'a yedi milyon pound önerecek. Cimbom'un eski yıldızı Maicon bonservisiyle satmak için Al Nassr ile pazarlık masasına oturmuş durumda. Ocak iki bin on dokuzda Al Nassr'a bir buçuk yıllığına kiralanan ve sezon sonu dönmesi beklenen Maicon ise pazarlıklar başladı. Arap basını transferin üç buçuk milyon euroya biteceğini yazdı. Araplar şu anda Maicon'u çok fazla istiyor. Bu sene mükemmel performans ortaya koydu. Maicon da orada mutlu görünüyor. O yüzden bu transferin ben biteceğini düşünüyorum. Nottingham Forest de İngiltere'nin ikinci liginde. Premier Lig'e çıkma ihtimalleri çok yüksek. O yüzden çıkarlarsa eğer Mbaye Diagne'ye yedi milyon pound vereceklermiş. Fatih Terim'in Diagne'yi tekrardan Galatasaray'da görmek istediğini çok düşünmüyorum. Çünkü Falcao ve Diagne ikisi bir arada oynayamaz. O kadar yatırım yaptığın futbolcuyu da yedek bekletemeyeceğin için büyük ihtimal Diagne önümüzdeki sezon Galatasaray'da olmayacak. Taraftarla arasını bir türlü düzeltemedi zaten. Sürekli Instagram storylerinde görmemiş hareketler yapması taraftarı deli etmiş durumda. O yüzden önümüzdeki sezon Galatasaray'dan gitmesi hem Galatasaray için hem de Diagne için güzel tercih olacaktır. Dünyayı olumsuz etkileyen ve futbolu durduran hastalık sebebiyle tüm kulüplerin gelir kaynakları bıçak gibi kesildi. Galatasaray'da ortalama yüzde otuz bir kayıp yaşamış durumda. Maçlar oynanmadığı için kulübe nakit para girdisi sağlanamıyor. Sarı Kırmızılı yönetim de son Kulüpler Birliği açıklamasından sonra futbolcular ve teknik heyetle masaya oturdu. Başkan Mustafa Cengiz herkesin ortak yaşadığı olumsuz durumu anlattı ve yüzde otuz indirim istedi. Fatih Terim ve ekibi bu kararı destekliyor. Radamel Falcao, Fernando Muslera, Younes Belhanda gibi futbolcuların da başını çektiği grubun bu mecburi indirime sıcak yaklaştığı biliniyor. Yönetim sarı kırmızılı oyuncuların yüzde otuzluk indirime olumlu yaklaşmasına sevindi. Şu anda dünyadaki tüm futbol kulüpleri bu politikayla hareket ediyor. Çünkü hiçbirisi para kazanamıyor ama futbolculara ödeme yapmak zorunda. Bu yüzden futbolcular da indirime gidilmesini istiyor. Galatasaray'da bu indirimi kabul etmeyen futbolcu olacağını ben düşünmüyorum. Hepsi karakterli futbolcular. Son çıkan haberlerde Falcao'nun indirimi kabul etmediği yazılıyordu. Bu yalan haber. Falcao karakterli birisi ve durumdan anlayacaktır.
Ama olur da indirimi kabul etmez dediğiniz bir futbolcu var mı? Galatasaray'da gençlik operasyonu başladı. Seri yerine yirmi birlik yıldız gelecek. Hastalık nedeniyle liglere verilen arada transfere yönelen Galatasaray'da takımı gençleştirme adına operasyon başladı. Fulham'ın Jean-Michel Seri'yi tekrar kiralamaya yanaşmaması üzerine sarı kırmızılı ekip Famalicão'nun yirmi birlik yıldızı Pedro Gonçalves'i gündemine aldı. Devre arasında olduğu gibi yeni sezonda da genç ve potansiyelli isimleri tercih edecek olan Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Bir kez daha kiralanma ihtimali düşük olan Jean-Michel Seri'yi alternatif arayan Sarı Kırmızılar Pedro Gonçalves'i gündemine aldı. Takvimin haberine göre Portekiz'de Famalicão'nun formasını giyen yirmi bir yaşındaki yıldızın raporu scout ekibi tarafından Fatih Terim'e iletildi. Tecrübeli hocanın da transfer için onay verdiği belirlendi. Yönetim kısa süre içerisinde hem Famalicão ile hem de Pedro Gonçalves'in menajeriyle görüşme yapması bekleniyor. Genç oyuncu bu sezon otuz bir maçta altı gol atıp sekizde asist yaptı. Kısa bir araştırma yaptığımda liginin genç yıldızı olacağı adaylar arasında futbolcuyu isteyen kulüpler arasında Lazio ve Genoa da varmış. Galatasaray üç dört milyon euro arasında bir bedelle almak istiyor. Gayet orta sahada potansiyel yaratacak bir futbolcu. Eğer alındığında güzel performans ortaya koyarsa çok rahat on milyon euro gibi bedelle Avrupa'ya satabiliriz. Onyekuru'nun tekrardan kiralanma konusunda kriz çıkmış. Takvimde yer alan habere göre Monaco hastalık nedeniyle ekonomik anlamda sıkıntı yaşadığı için Nijeryalı yıldız oyuncunun elden çıkarmayı planlıyor. Benzer bir tablo daha önceden yaşanmıştı. Galatasaray yine kiralık kadrosuna kattığı oyuncuyu Everton'dan tekrar kiralamak istemiş ancak İngilizler gelir elde etmek için Monaco'ya satmıştı. Galatasaray yine benzer bir durumla karşı karşıya. Sarı Kırmızılar yüksek bonservisi nedeniyle Henry Onyekuru'yu bir yıl daha kiralamayı planlıyordu. Nijeryalı yıldız Galatasaray'da kiralık oynadığı her iki dönemde de gösterdiği performansla sarı kırmızı taraftarın sevgilisi konumuna geldi. Fransız ekibi Monaco sezon sonunda Henry Onyekuru'yu tam on üç milyon euroya transfer etmişti. Onyekuru gelecek sezonda Galatasaray'da oynamak istiyor. Çünkü burasını tam anlamıyla evi olarak görüyor. Ama bonservis bedeli Galatasaray'ın önünde büyük bir engel. Çünkü şu anda Galatasaray o parayı veremez. Hele bu haldeyken hiç veremez. Dünya ekonomisi durmuş durumda. Yani kısaca Henry Onyekuru'nun önümüzdeki sezonda Galatasaray'da oynama ihtimali gittikçe düşmüş durumda. Galatasaray golcüsünü buldu. Galatasaray gelecek yıl kadrosunu planlamaya başladı bile. Hastalık sebebiyle henüz bu sezonun kalanı ile ilgili belirsizliğinin sürdüğü günlerde Sarı Kırmızılar şimdiden geleceği düşünmeye başladı. Radamel Falcao ile üç Arap kulübünün birden ilgilenmesi ve güçlü teklifler sunması sebebiyle Cimbom bol alternatifli bir liste hazırladı. Aslan, Kolombiyalı yıldızın ayrılma ihtimaline karşılık Hulk'u liste başı yapmıştı.
Bu transferde istediği kadar ilerleme sağlayamayan Sarı Kırmızılar şimdi de rotasını Batshuayi'ye kırmış durumda. Batshuayi'nin Chelsea'deki durumu pek parlak değil. Takımın teknik direktörü Frank Lampard bu sezonda ona fazla güvenmediğini belli etti. Belçikalı futbolcuya fazla şans vermeyen Lampard sezon sonunda yirmi altı yaşındaki futbolcuyla yollarını ayırmayı düşünüyor. İngiliz hocanın planları dahilinde olmayan Batshuayi'nin Chelsea ile kontratı gelecek sezon sona eriyor. Ancak Premier Lig ekibi makul bir bedelle onu elden çıkarmaya hazır. Galatasaray'dan şartlar uygun olduğu takdirde Belçika milli takımında da oynayan futbolcuyu renklerine katmayı planlıyor. Batshuayi geçtiğimiz sezonlarda da Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Hatta birçok spor kanalı son dakikaya geçip Batshuayi'nin Galatasaray'la anlaştığını yazmıştı. Keza öyleydi de. Ama son anda Valencia'nın araya girmesiyle Batshuayi oraya gitmişti. Galatasaray Falcao'nun gitme ihtimaline karşı